Evet. Stranded Alien Dawn bölüm yedi. Bir bakayım. Emin değilim şu anda bölüm yediden bölüm yedi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm ne yaptık? Ne yaptık? Ne yapmadık ki? Bir önceki bölüm bir sürü bir şeyler bir şeyler ayarladık. Yalnız şunu niye kimse doldurmuyor ya? No fuel mı? Ee, Savage edeceğiz. Savage. Queen Carter. Savage. Petlütü ellemeyeyim de sen de ekim ekiyorsun. Ulan sen de neyi yapıyorsun? Ha, tamir işlerini. Sen de gel bunu Savage'la bakalım. Çünkü benzin bulmam gerekiyor. Bir önceki bölüm arkadaşlar kışı atlatmıştık tekrar. İkinci yılımızı kutladık. Bahar gibi şu an havalar. <laughs> Havalar bir ısındı böyle güzel gibi oldu falan. <laughs> Onun dışında işte şu arkadaşlar bir Savage'ını atsın bakalım bir ne çıkartacaklar buradan. Ondan emin değilim de benzin çıkarman lazım kanki senin buradan ya. Ne çıkardı? Ee, evet, kötü. Sen ne çıkaracaksın? Sen nereye kesiyorsun ya? He. Shooting Star. Okey de araştırmaya gidemiyorum. Beni şu an üzen, yaralayan şey bu. Nereye gidiyor? Aa, bunlara verecek. Aferin lan Rita. otuzunu ona verdi. otuzunu da ona mı verdi? Aferin lan Rita. Queen daha bunu taşıyor. Sen craft yapıyoruz. Kardeşim sen savage et bakalım. Bu insan da bir onu götür. Onu götürdüysen yemeğini ye de. Tamam, yemeğini yesin. Ayıp olmasın adama. Tamam, yemeğini yedin değil mi Queen? Gel. Kanki sen de bir yer savage'latacağım. Sen de şu aşağıyı bir savage'larsan çok mutlu olurum. Ondan sonra git yat abi. Sonrası çok önemli. Biz nereden izliyorduk lan? Sürekli bu kamera değiştiği için sürekli bir oraya bir buraya bakıp duruyorum abi. Hoş değil. Ama güzel bir şey savage'layın lütfen. Carter batarya mı buldu lan? Ne yapacağım oğlum bataryayı? Hadi Queen. Kim buldu onu? Sen mi buldun? Vay be. Queen ne bulacak abi? Queen burayı baya baya yavaş yapıyorum. Dur bakalım ne çıkacak. Benzin lazım, benzin. Araştırmalara gideceğiz. Yemek de yok ha bu arada. Yemek işini nasıl yaparız? Şuraları harvest desem. Tamam, bunları harvestlatsam ben bunlara. Bir de neyi öldüreceğiz? Şunu öldürelim. Hungry Pets mi? Oğlum bir de evimin dibindeler ya. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gelin bakayım buraya. Vur vur vur. Onlar hungry ise biz daha hungry'yiz kardeş. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Sıkın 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 sıkın. Ya sizle mi uğraşacağım lan Hungry Pet? Gel böyle. Gel böyle. Yapıştır. Gel böyle. Bir şey diyeceğim, ayıp olacak. Pis pis saçma sapan böceklerle uğraşıyorum ya. Vurun lan. Sık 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 sık. Yapıştırın koçlarım.
Bitti mi Hungry Pet? Gel bakalım böyle. Gel sık. Tamam mı? Bak bana saldırırsan da mevzu çıkar, ona göre oynayın ha. Pis böcükler. Saçma sapan bir de böcüklerle uğraşıyorum ya. Nedir bu ya? Aa, bunlar niye kırmızı? Ha, bura boşaltılacak çünkü. Neyse dolabımız var. Bu da bir şey bence. Şuradakini değil de şunu hunt abi. Şunu da hunt abi. Hunt lazım, hunt. Bak bu Hungry Pets bana gelir saldırırsa vallahi mevzu çıkar ha. Yiyin abi işte bak, kendi ölülerinizi yiyorsunuz ya. Yiyin ondan sonra yürüyün gidin ya. Uğraşmayın lan benimle. Hungry'liğiniz bitti abi, bak yemek yediniz bitti bitti hungry'liğiniz. Aç değilsiniz artık. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Oğlum siz hayırdır la? Gelin la buraya. Böceklere bak la, benim tarlalarımla uğraşıyorlar. Yürüyün lan. Gel ha. Nerede la bunların dört tanesi? Vur abi şunları. Bunlarla mı uğraşacağım ben ya? Gel böyle. Üç tane. Nerede lan diğer ikisi? Rahatsınız abi. Gidin rahatta takılın da ben bu böceklerle uğraşamam yani. Bunlarla mı uğraşacağım ben ya? Bunları da kesin bakayım. Ha ye ye ye. Kankini ye bakayım. Gel kral git. Böceklerle uğraşıyorum ya. Başka işim gücüm yok. Böceklerle uğraşıyorum. Yemin ederim psikopat gibi ya. Bir böceğimiz eksikti arkadaş. Nedir bu? Tamam bozulsun yemekler, önemli değil. Yaparız yemeği de. O aç olan gelecek buraya eminim bak. Bunlar neymiş lan? Eee kuşlar. Herhalde ışık var diye mi gelmiyorlar artık? Sanırım olabilitesi yüksek bunun. Lan şuna bir yakıt dolduramadınız be. Tüh yazıklar olsun. Bunların ben birini çöp fix. otuz tane kesin bakalım. Burada ne var? Ha bu da çöp davası. E şey nerede? Buton. Yemek. Yemek. Paletçim gel. Arthur. Gel bunu avla. Rita. Tamam sen de bunu avla. Dur Rita. Kanka gitme gitme. Gel bunu butcher. Butcher lazım bize. Butcher. Hmm, solunum, solunum sisteminde sıkıntı varmış. Haydi Rita. Haydi Rita. Kes onu. Olay bu ya. Heh, götür. Tamam. Bunu da kesin abi. Queen ne yapıyor? Çok paylı kesti. Queen bu senin işin değil aslanım. Sen gel şunu bir savage'la bakayım. Carter sen gel bunu savage'la. Ee, Rita'ya şu an bir şey diyemiyorum çünkü bir şeyleri kesiyor biçiyor. Rita takılsın. Gel gel silikon topla kral. Güzel bir şey çıkması lazım artık. Yeter yani. Burayı savage savage savage. Nedir lan bu böyle? Ah Rita aferin. Ne oldu kral? Ya sürekli çöp çıkarıyorsun ya. Sen hadi lan. Hadi yakıt bul bana. Carter yakıt bul. Carter da çöp buldu. Birazcık daha dayanacağız. Birazcık daha dayanacağız da şunun ben schedule'larını relax'ı şuraya alayım. Şuradan work olsun. Akşam da yatmadan takılsınlar işte boş boş. Yaşlılıktan ölecek Carter. Ben ondan tırsıyorum. Yeni adam da bulamıyoruz hiç yani. Production'dan ben bir şu fermentation barrel değil de oil press. Heh varmış. Ee, al. Yap kanka bakalım bir ne çıkacak bundan. Uyuyorsunuz mu? Uyuyun hadi bakalım. Odaları iyi. Sıcaklık falan da iyi yani. Biraz böyle büyütmem lazım buraları ama taş yok. Ne yapıyor? Onunla takıldı. Onu vuruyor. Boru çalıyor. O ok atıyor. Palet hiçbir şey yapmıyor. Garip.
Kanka bunu kırıyorsunuz bunu ya. Lan şimdi gel. Gel. Gel abi gel. Aggressive Animals gel. Gel Aggressive Animals'la bir kapışalım hadi. Vurun. Vurun şu bir Aggressive Animals'ı bir çözelim. Gel abi geri. Sık bakalım. Sık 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 sık. Sık koçum sık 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 ha. Sık. Sık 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 sık. Sık lan buna da. Sıkın buna. Bitti mi abi şimdi? Gidin. Kes abi bunları. Bunları da kes. Bunu da kes. Rita falan hastaymıştır. Bunlar bir yatsın. Kim var şu an? Rita Queen. Halit heal'la bakayım bunu. Sonra da bunu heal'la. Ha, fren. Oğlum buzdolabında yemek nasıl bozuluyor ya? Aa, çok azmış. Copy. Oğlum buraya bir tane daha bundan yapmam lazım benim. Falling Spaceship. Çat diye düştü valla. Yakına düş lan. Ben bunu yap bakayım bir ya. Yani bozulmasın yemekler. Tertemiz. Tertemiz abi. Bundan bir tane daha yapabiliyor muyum buraya? Bilmiyorum. Şöyle yapsak. Yok. Bir tane buraya yapalım. Buraları benim bir çatır çutur hepsini şey yapmam lazım da. Yetmiyor, insan sayım çok az. Samantha ölmeseydi çok güzel olacaktı ya. Samantha abim be. Ablam be. Kraldın, hoştun, iyiydin ama gittin abi. Erken göçtün. Bu yaşam seni erken aldı. Benim salaklığım ama olsun. Erken aldı. Gel abi ye yemeğini Rita. Yedin mi? Yedi gel. Queen gel. Palut gel. Arthur kardeş. Sen de buraya gel lan. Bir savage'layın abi ya, böyle olmuyor. Yeni insanlar bulmam gerek. Yoksa olmayacak. Hadi bakalım. Abi olmadı. Kesinlikle olmadı. Queen ne buldun lan? Biri silikon bulmuş. Takılsınlar abi şimdi. Bu da çöp buldu ya. Halit. Halit de çöp buldu. Dayı. Dayı da çöp buldu. Rita sen bitirdiysen kardeşim boş ver onu. Gel bakayım. Savage abi Savage. Şu an Savage yani. Şu an olayı Savage. Savage. Tratoring. Kanki onu boş ver. Onu onu yaparsın. Gel bakayım. Sen de yemeğe boş ver. Yaparsın kral. Gel. Sen hadi lambayı düzelt bakayım. Tamam. Ha, bunu yok etmek için uğraşıyor. Yo, buzdolabı yapıyorum. Tamam, buzdolabını yaptın mı? Aha oradaki de bitti. Gel bakayım buraya. Lan hiç düzgün bir şey çıkmadı ama ya. Halit hadi bakayım. Halit çok yavaş yapıyor bu işi ya. Carter gene işte. Na, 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 na. Hadi benzin çıkar lan. Yok. Benzin yok abi benzin. Hepsinin erime riski yüzde yüz lan şu an. Niye erimeleri yüzde yüz? Yemek yiyecekler. Tamam. Aha! Queen mi getirdi? Queen getirdi abi. Dıt dıt dıt. Akşam oldu la, hadi la yatın la. Palut yemeğini yedi. Yatacak. Queen gel bakalım kral. Praying. Carter be. Adamsın lan. Samantha yatıyor orada. Bir yemeğini yesin de gitsin, uyuyacak mı yatacak mı ne yapacaksa yapsın da. Ondan sonra ağlıyorlar. Okey. Nasıl rotted away ya? La nasıl bozulabilir ki? Fridge var burada, fridge. Açık bir de bu. Allah Allah. Bıktık ya. Ben bir gün ellemeyeyim bunları da. Ya da elleyeyim değil mi? Şey göndereyim. Expedition Cargo Pod.
Very, very high skill skill. Savage result, savage result. Explore. Explore yapabilirim. Git bakalım Rita. Rita bir gitsin bakalım ne bu. Kanki be. Şuradan sen şunu bir savage'lasana. Sen de şunu bir taşı. Sen zaten bunları taşıyorsun. Güzel bir şey. Güzel. Koyun be. Şunları bir taşısana. Ondan sonra git yat. Carter. Ne bulacaksın bakalım Carter. Carter da yaşlı dayı vallahi ya. O ne lan? Tüfek buldu. Vay. Expedition complete. Tips memory float crab profiles. Git oraya bakayım. Oraya this will be benefit us. Okay. New research. Sniper railgun. Vay. Nice nice. Palut yatma sağlayacak. Ya sürekli böyle şey mi göreceğim? Bana uzak. Bana uzak. Benimkiler nerede? Uyuyorlar ama işte. Uyumaları güzel bir şey değil mi? Rita geldi. Rita uyusun. Rita Music Night. Okey. Hepsi aç. Direkt yemeğe gittiler lan. Carter. Değil. Ee, Expedition Cargo Pod. Rita gel bakayım. Yeme tribine girdi abi. Yiyecek yiyecek ondan sonra kusacak. Olur olur böyle şeyler olur. Yesinler, önemli değil. Kanka nereye gidiyorsun biliyor musun Rita'cığım? Git bakayım buraya. Paleti de gönderebilirim. Rita sen git ama ya. Rita iyi. Ne, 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 ne. O yemek tribine girdi. Yani gireceklerdi, o belliydi de. Allah'tan birbirleriyle kapışmıyorlar ha. Ne, ne. Expedition. Okey. Biraz daha takıl bakayım ne bulacaksın. Music Night. Kutladılar yattılar abi. Queen tribe girme la. Balon geri mi gelecek? Başka bir şey bulacak mı? Ha? Well done. Scrap getirmiş abi. Elektronik parça. Palet taşı bakalım. Kanka sen de repair. Uykunu böldük ama. Paleti mu göndersem ya? Burning mi? Ok. Bitmek üzere aslında falan. Gel lan buraya. Palet sen de gel. Bu insan da yemeğini ye. Gel. Şu baloncu ablamız bir dönsün artık. Çok uzağa gitmemişti aslında. Geldi. Rita harvesting'i boş ver. Sen bunu bir doldur. Şey buldular ama ne buldular? Kim buldu bir de? Bu bitmedi mi la? Palut. Olmadı Palut. Queen. Queen sen de olmadı be. Rita nereye git Rita? Yeni insanları nerede bulacağız ya? Palut mu gitsin? Git lan Palut. Hadi git bakayım. Sabah mı gidecek? Herhalde sabah gidecek. Rita'nın yatması lazım değil mi ya? Garip. Yatmıyor. Açlıktan uyandı lan herif. Ulan var ya bıktım sizin bu şeylerinizden ha. Yemek yiyip geri yatacaklar. Hadi bakalım. Palut gitti. Yemek yiyip geri yattı la adamlar harbiden. Harbiden yaptılar yani bunu. Dın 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 dın. Aha. Grain Coop. Use it cooking. O kadar farming yapınca olmuyor. Did your best. Nice fine. Bunu mu bulmuş sadece la? Queen kalk. Kalk yavrum. Rita ellemiyorum. Amcam amcam gel. Amcam benim. Rita ellemeyeyim de Rita bir takılsın. Burayı da açayım mı? Açın lan bunu da. Palet. Palet. Doldur bakalım palet. Ne buldun? Çöp. Amcam ne bulacak? Amcam da çöp bulacak. Değil mi? Kessin kessin. Son zaten bu. Amcam da çöp buldu. Ya çöp değildir o da. Paletçüm, paletçüm. Boş ver onları. Ne yap biliyor musun? Gel bakalım burada bunu kır.
Hmm. Thunderstorm önemli değil, bana çarpmaz. Çünkü alet koyduk. Buraya düşer şimdi bak. Çat diye. Amcam amcam hiçbir şey bulamıyorsun amcam. Arthur git bakayım buraya. Queen nereye gel, nereye gel, buraya gel. Sen de gel bakayım buraya Palit. Rita ablamı da nereye göndereyim? Rita ablam. Rita ablamı göndereceğim yer kalmadı lan. Rita'la şunu bir tamir etsene. Bak buraya çarpıyor elektrikler ha, fena. Ne buldun? Çöp. Sen Queen, Queen senden umutluyum lan. Palit senden de umutluyum. Palit daha önce bitirecek. Hadi Palit. Hadi kral. Kral olmaz ama ya. Kral bu da olmaz ya. Güneş doğdu ha. Bunlar yatıyor ama. Palit kesin sıkıntıya girecek abi. Kesin. Çayını da içiyor. Müziğini de çalıyorlar abi. Güzel güzel güzel. Ellemeyeceğim. Uyusun. Aferin lan Rita. Topla topla topla. Carter'a bir yeri söktüreceğim ama bu sefer de çok bir sıkıntıya girecek diye yapamıyorum bunu ya. Ürküyorum. Carter gitti. Saldım bak, ellemiyorum. Biraz rahat rahat takılın diye ya. Buradan acaba bir şey yapabiliyor muyum? Yok. Yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Buradan mı acaba? Smelt yok. Yani bilemedim. Bak hiç ellemiyorum. Yatıyorlar matıyorlar kalkıyorlar. Kıyafet falan yapıyorlar. Geri yatıyorlar. Allah Allah. Üzgünüm chat. Gelin bakalım buraya. Agresif Animals'a ne kadar agresif olduklarını bir gösterin bakayım. Nerede lan daha agresif Animals? Bu ne oğlum? Vurun vurun vurun. Gidin. Anlamsızlar ya. Ee, kanka sen şu Palut'u bir niye heal yok lan? E, iyileşti mi? Anlamam. Ha iyileşti. Abicim nerede bu gemi parçacıkları? Yeter. Bir tanesi burada. Palut gel. Queen sana ellemeyeceğim. Şimdilik ellemeyeceğim. Sen gel buraya yap. Carter'a da elleyemiyorum. İkisi de pert abi. İkisi de pert. İkisi de pert. Yemeğini yiyor. Çayını içiyor. Hani bak sohbetini yapıyor. Daha ne istiyorsunuz lan siz? Heatwave. Outside. Ne yapayım oğlum? Ulan var ya full böyle saçma sapan şeyler çıkarıp çıkarıp duruyorlar ya. Ay. Turn off. Burada varsa bunlar da kapanacak. Tamam. Kapatın lan bunu. Turn on falan yok ha. Meltdown. Düzgün gezinti. Kıyafet yapıyorum ama ne yapayım ne yapayım. Adama sniper verdik bir de. Yani hoş değil ama bilemedim neden böyle oldu. Anlayamazsın demişler. Abi Heatwave var da ben ne yapayım Heatwave'e yani. Bir şey yapamıyorum. Sorry. Sorry. Bunlar bitmedi mi daha ya? Neyse bakalım bitecek hadi. Ellemeyeceğim artık. Bitirsinler. Aa, gerçi yemeğe hiç gerek yok. Herkes şu an bir şey yapıyor. Kanka buna gerek yok be. kırk dört tane var stokta. Bir tane daha yapılıyor. beş tane daha yapılsın yeter. Hiç gerek yok. Eh, Rita da bunları kesiyor abi. Şimdi işine karışmak istemiyorum ama kendi yapar ya Queen. Keep handling Halit niye sıkıntıya girdin yavrum? kırk yedi tane oldu, doğru mu? Yok, kırk altı. Bir tane daha yapın, tamam. Arthur gün içinde uyuyor, bir daha kalkıyor abi ondan sonra. Ulan Queen'in odasını yapmadılar ha. Kontrol vay. Değişik şeyler varmış. Dur bakalım. Queen neyse elleyince kızıyor, ellemeyeyim de. Uyusun. Ama sabah olunca hepinizi harvesting'e göndereceğim. Carter mesela çok yatmadım abi. Queen gel. Savage. Rita üzgünüm. Savage. Amca amca sen çok uyudun kalk. Halit sen de burayı Savage'la. Dın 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 dın. Ya şey bulamadım. O benim canımı sıktı. Benzin yapamadım. Muhtemelen araştırmadan gitsem olacak da. Sıra gelmiyor. O yüzden ben birazcık kolaya kaçmaya çalışıyorum. Ondan da bize hiçbir şey çıkmıyor. Ne buldun? Hadi güzel bir şey bul. Hadi. Aha biri buldu. Amcam be. Adamsın amcam lan sen. Bir yemeğinizi yiyin, onları koyun da bakalım. Halit de yemeğini yesin abi. Eh. Kanka şimdi buradan bunları taşıman lazım. Halit sen de bunu taşı. Rita gidiyoruz Rita. Shooting Stars. Git lan. Cargo Pods'a gidelim ya. Biz bildiğimiz yere gidelim abi. Bilmediğimiz yerde bizim işimiz yoktur. Yuh. Taş taş aferin. Artık sen niye yatıyorsun? Ha, terbiyesiz. Gel lan buraya. Queen'in odasında kimse yapmadı. Green grass. Ot bulduk abi. Queen be. Burayı bir tamir etsene be. Ne bulacak? Ne bulacaksın? Hepsi de sağlam şeyler yiyorlar ha. Sure. Savaging. Sure diyelim ya. Kıyafet arasın. Belki kıyafetten bir şey çıkar. Belki. Aferin lan Queen. Aleti getirmem lazım yalnız. Adamların çayı var, çayı. Karadeniz çayı abi bunlar. Ha, Rita gelmiş. Queen'i mi göndersem? Nereye gidiyor lan? Hmm. Üç kişi patlayacak da ha. Buradan acayip yemek geliyor ya. Ne yaptı o? Bir kalktı gitti sonra geri yattı falan. Hepsinin odası var abi. Bak bu çok tatlı bir olay bence. Herkese oda yapmak. Ya, görüntüleri çok hoş arkadaşlar. Baksanıza şu taşların arasındaki alçı değil de neydi, çimento mu? Onlar gözüküyor yani. Onlara kadar çizmiş adamlar hani. Şu aletlerin mesela ıvır zıvır, ısıtıcılar, dolaplar, ne bileyim bilemedim. Yani şöyle bakınca çok kötü gözüküyor böyle bakınca. Harbiden böyle bakınca çok kötü gözüküyor. Dur bakayım bir yemek yesin takılsınlar biraz. Eh hey. Rita sen şunu bir ayarla. Bot mod bulmuş lan. Oo, burada bir sürü bir şeyler var. Coin Hall. Bunları bir taşısınlar da. Rita doldurdun mu? Kargo kargo. Şunun ikisini halletsem mi? Neyse boşver. Biz buraya devam edelim abi. Rita git bakalım. Sıcak ha etraf. Etraf çok sıcak. Şunu bir götür bakayım. Mal. Aman hep böyle boş boş ağaç maaç buluyoruz. Ha.
Verdiği odun miktarı ve yetiştiği şeyler değişiyormuş. İyiymiş bak bu. Carter. Carter, Carter, Carter. Gel. Halit sen de boş ver kızım gel. Queen sen de gel be. Çünkü gene bitecek bu yani. Eminim ben buna. elli var. Az var. Ne oldu Expedition? Routed away. Abi. Batarya bozulmuş batarya. Bak burada bir sürü kıyafet var. Bunlar da mahvoluyor burada. Queen sıkıntıya girmek üzereymiş abi de dur bakalım. Hmm, try food. Scrap'i başar, yemeğe de başar. Text, text baksın bakalım ne varmış text olarak. Text yazıt arkadaşlar. Yazıt bul diyebilirim. Yazı bulmuş. Yazıt yani öyle bir şey bu. Hep de scrap çıkartıyor bu ya. Vallahi bıkacağım scrap'ten. Gelsin bakalım baloncu ablamız. Güzel bir yerleşke kurduğumu düşünüyorum ya. Ufak tatlı böyle. Çatılara koyunca bok gibi <laughs> duruyor ama olsun. Şunu yıkıp güzel bir yere böyle güzel bir yerleşke yapılabilir. Ama taş, taş büyük sıkıntı burada. Odundan yapacak gibiyim. Bugün çok kötü oldu. Carter tarladan yiyor abi. Düşün bak. Çayını içiyor, kaynatıyorlar abi. Rita geldin mi bebeğim? Rita doldur. Ne bulmuş burada? Oo Rita adamsın ha. Carter taşı lan. Halit yemeğini yesin de. Queen neyse ellemeyeyim Queen'e muin'e. Kanka sen bakayım taşı. Son zaten bu. Bir daha gönderemeyeceğim. yirmi sekiz var. Bir tane kalıyor. O da önemli değil. Expedition. Şura artık bitsin ya. Git bakayım Rita bir daha. Queen yatıyor. Carter da yatıyor. Vay be. Bunlar da gittiler de yavrularım. Neyse. Bunlar taşınacak. Artık ne zaman taşırsınız bilemiyorum ama taşınacak yani bunlar. Neyse. First things first. Önce olan önce olur muydu? Öyle bir anlam vardı. Ya ağaç maç keşfediyorum abi. Kusacağım artık. Ağaç maç istemiyorum ben ya. Yeter ya. Aa, bana böyle şey gelsin yani. Hani insan gelsin. Repairing battery. Aferin lan. Oradan mı vurdun lan sen? Adamsın ha. Adamsın kral. Harbi vurdu adam oradan. Çat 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 yapıştırdı arkadaşlar. Ne diyeyim? Karga pod debret. Lan. Rita büyük sıkıntıya girecek çünkü açtır, bir şeyleri vardır kesin bunda. Happiness. Aç değilmiş. Ama mutlu değil. Queen, Queen. Queen gel bakalım. Carter'ı elleyemiyorum maalesef. Aa burada manyak gibi taş var lan. Oo, yeni evimizi de buradan yapacağız arkadaşlar anlaşıldığı üzere. Bunları mine diyorum ama bunları kim ne zaman yapacak? Hey yavrum hey. Carter gel şuradaki elektrikleri taşı bakalım aslanım. Queen hadi la. Birazcık daha böyle bir benzin benzin bize bulursan benzin işi var ya müthiş olur. Hadi aslanım. Ne buldu lan? Komple bitti mi savaş? Vay be. Rita'nın happiness'ı biraz artması lazım. Takılsın biraz buralarda da. Ne buldu ki acaba? Aha. Ot. Buralarda falan yapmak lazım da sıkıntıya sokar beni orası. Dayı sen hala bir kıyafet üretemedin mi ya? Sondaymış Allah'tan da. Bir tane kaldı. Güzel bari. Sonra da araştırmaya mı geçecek? Ne yapacak bilemiyorum. Rita'yı bir mutlu edelim. Rita, Rita değerli.
Yetmeyecek abi benzin ya. yirmi sekiz ne ya? Carter gel bakalım. Halit gel bakalım. Size güveniyorum gençler. Ne oldu, lambam bozuldu. Queen çok özür dileyerek de şunu bir repairlar mısın? Tamam git şimdi ne yapıyorsan yap. Daha gidemedi bu. Bu abimiz savage'liyorum. Evet. Haydi Carter, haydi Carter, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Benzin lazım, benzin lazım bize. Bulsana oğlan, bulsana oğlan benzini. Bıktık ya, bıktık ya. <laughs> Bıktım harbiden bıktım ya. La gönder artık benzin bulayım birazcık ya. Yok abi, scrap, çöp. Sen, sen bulacaksın, sana inanıyorum. Allah. Acayip acayip şeyler buldu abi. Buraya bir tane daha yapayım la bundan. Copy. Burada bir pencere daha olsun. Burada var zaten. Yani pencere atabildiğim kadar atmaya çalışıyorum sağa sola ama böyle buraya atamıyoruz daha fazla. Al abi. Al abi. Daha nereye atayım yani? Değil mi pencere? Pencere bu kadar. Yemeğiniz de var. Çayınız da var. Balı çok tripli ya. Hiç mutlu değil. Hiç. Ah bak yemeğini ye, mutlu ol. Yemeğini ye abi, mutlu olsun biraz ya. Queen neredesin? He. Bak burada var ya manyak gibi bir sürü bir şey var. Agresif animals olmasa olmazdı abi. Queen madem gelmişken bak insanlar ki ben şunu götüreyim. Yanlış mıyım? Carter yeter la. Sen de bunları yapa yapa. Coat, shirt hepsinden yaptırdım. Kesin buna çarpacak. Rita'yı büyük ihtimalle çarpacak. Eh, Animals atak. Zaten başka kimse yoktu abi. Bana gelmek zorundaydı bunlar. Teşekkür ederim. İyi günler. Arthur ölme. Rita'ya ben güzel bir şey vereyim. Hala geliyor o da buraya. Öldün koçum. Devam. Rita şurada bir yerde güzel bir tüfek vardı. Nerede vardı ama işte. Onu bulmak, görmek. Orada tekli var. Burada değil. Dolaba mı koydular acaba ya? Yeni bakıyorum. Ah, şunun içine falan. Bunda yok. Bunu boş. Bu boş. Bu da boş. O zaman şunların içine falan mı koydunuz? Ne yaptınız? Burada yok. Okey. Bu boş. Pulse rifle. Gel bunu al bakayım ya. Artır. Artır. Sana bir şey veremiyoruz da. Neyse. Neyse. Bence burada bırakabiliriz arkadaşlar. Ve iyi bir yerdeyiz. Ne böyle kötü ne ideal. Lil Nas Carter. Koyun mu yapacak? Yapsın bakalım. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız da harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.